Biliyorsunuz, tarihte bazı isimler vardır ki sanki kendi zamanlarına ait değillerdir. Adeta bir zaman makinesiyle yanlışlıkla geçmişe düşmüş gibidirler. İşte bugün konuşacağımız kişi tam da böyle biri. Ressam, mucit, bilim insanı, mühendis, aklınıza ne gelirse. Hepsi ve daha fazlası tek bir bedende. Leonardo da Vinci. Gelin geleceği tam 500 yıl öncesinden tasarlayan bu inanılmaz zihnin derinliklerine birlikte inelim.
Ve isterseniz tam da bu sözlerle başlayalım. İnanılmaz değil mi? Yani düşünsenize, tarihin gördüğü en büyük dehalardan biri hayatının son anında yaptıklarının yeterli olmadığını düşünüyor. Bu cümle bile tek başına nasıl bir mükemmelliyetçilikle, nasıl doymak bilmez bir merakla karşı karşıya olduğumuzun en net kanıtı aslında. Peki bu adam kimdi? Tam olarak ne iş yapıyordu? Şimdi sıkı durun, size Leonardo'nun uzmanlık alanlarını saymaya başlıyorum. Filozof, gökbilimci, mimar, mühendis, mucit, matematikçi, bitmedi, anatomist, müzisyen, heykeltıraş, botanikçi, jeolog, haritacı, yazar ve tabii ki ressam. Evet, hepsi tek bir kişi. Akıl alır gibi değil. Peki bu nasıl mümkün oldu? Her şeyin bir başlangıcı var. Peki bir deha nasıl doğar? İşte Leonardo'nun hikayesi onu toplumun biraz dışına iten, hiç beklenmedik bir yerde başlıyor. Gelin dışlanmış bir zihnin nasıl yükseldiğine bakalım. Şöyle ki, Leonardo soylu bir babanın hizmetçi bir anneden olan gayrimeşru çocuğuydu. Bu yüzden de o dönemin yasaları gereği okula gidemedi. Ama işte bu durum onun için bir engel değil, tam tersine bir fırsata dönüştü. En büyük öğretmeni onu sürekli doğayı ve dünyayı sorgulamaya teşvik eden amcası oldu. Yani o, okul kitapları yerine hayatın bizzat kendisinden her şeyi gözlemleyerek ve deneyerek öğrendi.
Dehası da zaten çok erken yaşlarda kendini belli etmişti. Mesela Floransa'da ünlü usta Verrocchio'nun yanına çırak olarak girdiğinde yaşanan şu olay adeta bir efsanedir. Ustasına bir tablo sipariş ediliyor ve Leonardo da o tabloya küçücük bir melek figürü ekliyor. Eser bittiğinde bir bakıyorlar ki tablonun en hayranlık uyandıran yeri o meleğin olduğu kısım. Bunu gören ustasının "sen beni çoktan aştın" dediği ve rivayete göre o günden sonra bir daha eline fırça almadığı söylenir. Kısacası boynuz kulağa çoktan geçmişti.
Onun dehası sadece fırçasında değil, kalemindeydi de. Ama pek bildiğimiz gibi değil. Peki Leonardo nasıl yazardı dersiniz? Cevap en az zihni kadar sıra dışı.
Cevap basit. Tersten, yani sağdan sola. Defterlerine aldığı binlerce sayfalık notu okuyabilmek için bir ayna tutmanız gerekiyordu. Ama hepsi bu kadar da değil, Leonardo aynı zamanda her iki elini de aynı ustalıkla kullanabiliyordu. Hatta bir eliyle resim yaparken diğeriyle aynı anda yazı yazabildiği söylenir. Bu gerçekten de insan zihninin bambaşka bir seviyede çalıştığının kanıtı.
Hayata bakışı da yaşadığı çağın fersah fersah ötesindeydi. Mesela tüm canlıların yaşama hakkına inandığı için bir vejetaryendi. Herkesin deri ve kürk giydiği bir dönemde o keteni tercih ediyordu. Hatta pazarda kafeste satılan kuşları sırf onları özgür bırakmak için satın aldığı bilinir. Ama en cüretkar hareketi şuydu. Kilisenin kesinlikle yasaklamasına rağmen insan anatomisini anlamak için geceleri gizlice kadavraları inceliyordu. İşte bu çalışmaları yıllar sonra modern tıbbın temelini atacaktı. Şimdi gelelim Leonardo'nun belki de en akıl almaz yönüne. Yani bir mucit olarak geleceği nasıl tasarladığına. Hazır olun çünkü bunlar gerçekten inanılmaz. Şimdi sadece şu listeyi dinleyin. Helikopter, zırhlı tank, paraşüt, dalgıç kıyafeti, kendi kendine hareket eden bir robot şövalye, bir otomobil ve hatta makineli tüfek. Hayır, bunlar modern icatlar değil. Bunların hepsi günümüz teknolojilerinin ilk tohumları ve Leonardo tarafından tam 500 yıl önce defterlerine çizilmiş tasarımlardı. Tek sorun şuydu, çağının malzemeleri ve teknolojisi onun hayal gücüne bir türlü yetişemiyordu. Hatta biliyor musunuz? Bu deha neredeyse İstanbul'a da imzasını atacaktı. Leonardo, Osmanlı Sultanı II. Bayezid'e bizzat bir mektup yazarak Haliç üzerine o zamanlar için imkansız görünen 346 metrelik bir köprü yapmayı teklif etti. Sadece bu da değil, yeni pompa sistemleri ve yel değirmenleri de önerdi ama bu teklif reddedildi. Bir düşünsenize, eğer kabul edilseydi bugün bambaşka bir İstanbul, belki de bambaşka bir dünya olurdu. Bu gerçekten de tarihin en büyük keşkelerinden biri. Mühendislik dehası bununla da bitmiyor tabii. O hidrolik biliminin de babası sayılır. Mesela 1497'de icat ettiği gönye kilit sistemi var. Bu sistem su seviyelerini eşitlemeye yarıyor ve bugün Panama ve Süveyş gibi devasa kanallarda hala onun tasarımının temel prensipleri kullanılıyor. 500 yıl sonra bile. Şimdi tüm bu bilimsel ve mühendislik çalışmalarından sonra gelin Leonardo'nun sanatçı kimliğine bir de şöyle bakalım. Belki de resim yapmak onun için sadece bir yan uğraştı. Dünyanın en ünlü ve en değerli hobisi. Öyle ki hayatı boyunca sadece 15 kadar tabloyu tamamladığı düşünülüyor. Ama bu hobinin değerine bir bakın. Salvator Mundi, yani Dünyanın Kurtarıcısı adlı bu İsa tasviri tam 450 milyon dolara satılarak dünya rekoru kırdı. Bir yan proje için hiç de fena değil, değil mi?
Ve tabii ki Mona Lisa. Bu tabloyla ilgili en büyük yanılgılardan biri resmedilen kişinin bir kraliçe veya çok soylu biri olduğudur. Oysa gerçek çok daha basit. Mona Lisa, Floransalı bir ipek tüccarının eşiydi. Yani aslında sıradan bir vatandaştı. İşte Leonardo'nun dehası da burada. Sıradan olanın içinde olağanüstüyü görebilmek.
Mona Lisa demişken size akıl almaz bir not daha. 1911 yılında tablo Louvre'dan çalındığında polis tarafından tutuklanıp sorguya çekilen ilk şüphelilerden biri kimdi dersiniz? Pablo Picasso. Evet, yanlış duymadınız. Tarih bazen gerçekten de en tuhaf senaryoları yazabiliyor.
Peki, bu inanılmaz hayat nasıl sona erdi ve ardında nasıl bir miras bıraktı? Şimdi de bir ustanın zamana meydan okuyan etkisine bakalım. Leonardo, hayatının son yıllarını Fransa kralının davetlisi olarak geçirdi ve 1519'da, 67 yaşında hayata gözlerini yumdu. Vasiyetinde bile farkını, karakterini ortaya koydu. Mirasının büyük bir kısmını ailesine değil, yıllarca ona sadakatle hizmet eden yardımcısına ve yoksullara bıraktı. Eğer Leonardo'nun bütün felsefesini tek bir cümleye sığdırmamız gerekseydi, o cümle kesinlikle bu olurdu. Tecrübe, tüm kesinliğin anasıdır. Onun için gerçek bilgi kitaplarda yazanlar değildi. Bizzat gözlemlenen, denenen ve tecrübe edilen şeydi. Ve hayatı boyunca da hep bu ilkenin peşinden koştu. Ve son olarak şu soruyla bitirelim. O, tam 500 yıl önce yaşayarak geleceği şekillendirdi. Peki, sizce farklı disiplinler arasında köprüler kuran, zamanının ötesini gören ve bizim dünyamızı değiştiren günümüzün Leonardo da Vinci'si kim olabilir? Bu soru sanırım üzerine biraz düşünmeye değer.